Uluslararası güç odaklarına danışmadan üçüncü köprüyü, üçüncü havalimanını, Kanal İstanbul'u, hatta yüz yılın rüyası Marmara'yı gerçekleştirirseniz bundan birileri rahatsız olacaktır ve olmuşlardır. Değerli kardeşlerim, on yedi Aralık operasyonunun en önemli maddesi nedir? En önemli gerekçesi nedir biliyor musunuz? Cumhurbaşkanlığı seçimi. Buraya bugüne kadar Cumhurbaşkanlarını kim seçiyordu? Milletvekilleri. Güya milletvekilleri. Satın aldıkları milletvekilleriyle o partiden bu partiye geçirip kendi istedikleri gibi bir cumhurbaşkanı seçiyorlardı. Ama siz karar verdiniz. Cumhurbaşkanlığı millet seçecek dediniz. Bundan rahatsız oldular. Çünkü siz onların istediği gibi birini Cumhurbaşkanı yapmayacaksınız. Siz kendiniz gibi düşünen, eşi kendiniz gibi olan, kendi eşiniz gibi olan, bu milletin maddi ve manevi değerlerine saygılı, kültürüne saygılı Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan gibi birini Cumhurbaşkanı yapacaksınız. doksan dokuz depremi yaşandı biliyorsunuz. Kendi ülkenizdeki depreme müdahale edemediniz. Ama siz şimdi sadece kendi ülkenizdeki Van depremine müdahale etmekle bir yıl içinde on beş bin konut yapmakla kalmıyorsunuz. Arakan'daki Müslümanlara, Somali'deki aç bir ilaç insanlara yardım elini uzatıyorsunuz. Bundan rahatsız oldular. Onun için on yedi Aralık'ta AK Parti'ye ve millete tuzak operasyonunu kurdular. Siz Anadolu coğrafyası üzerinde terör örgütlerinin cirit atmasına müsaade ederseniz sizde kimse dokunmaz. Ama biz ne dedik? Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi çerçevesinde bu ülkede Laz'ı da, Çerkez'i de, Türk'ü de, Kürt'ü de herkes kardeş olsun dedik. Herkes birlikte yaşasın dedik.
Tuzaklarını alt üst getireceksiniz. Benim bundan hiç şüphem yok değerli dostlarım. Şimdi bir belediye başkanlığı seçiminin arefesindeyiz. Hüseyin Tanrıverdi artık Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız. Ona destek vereceksiniz. Onu mahcup etmeyeceksiniz. Şimdi Salihli'de de Salihli'nin evladı, Salihli'yi iyi tanıyan işletmeci, üç buçuk yıldır AK Parti'nin ilçe başkanlığını yapan, AK Parti'nin göz hakkı, yüz hakkı Hüsnü Tuğrul adayımız. İnşallah ona destek vereceksiniz. Onu mahcup etmeyeceksiniz arkadaşlar. Partisi kazandı. İşte görüyorsunuz yaptıklarını. Ama burada Hüsnü Tuğrul'u seçerseniz Hüsnü Tuğrul Manisa ile el ele tutuşacak. Ben de üç buçuk yıldır milletvekilliğinizi yapıyorum. Ben de Hüseyin Tanrıverdi ile Hüsnü Tuğrul'la el ele tutuşacağız. Salihli'yi marka kent yapacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, bu belediye başkanı Salihli'yi boy, boyanmış, süslenmiş köy görüntüsünden ileriye götüremedi. Ne yaptı? Allah aşkına beş yıl içinde ne yaptı bir göstersin bakalım. Ne yaptılar? Ne yaptılar? Hayvan pazarını açtılar. Ne yaptılar? Geçtiğimiz haftalarda on bir milletvekili, on bir Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili geldi, hayvan barınağı yaptı. Yaptıklarının hepsi bu. Salihli'nin de fakülteye ihtiyacı var. Belediye başkanı dedi ki bizim fakülteyle ilişkimiz yok. Bizim görevimiz değil burası dediler. Ama biz el ele tutuştuk. Şimdi İktisat Fakültesini açıyoruz.